Seko neredesin?
Bak.
Şu an sen?
Aynen.
Güzel bir şey ver. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne verdi?
AK mermisi verdi. AK varmış. Elif onunla bu olmaz. Kızım. Onunla olmaz. Git elini yıka. Onun kapağını kapat. Elini yıka gel hemen. Normal boyayla diyor orada. Kanka ben bir ses mi duydum? Neredeyiz? Gidek mi ROZHOK tarafına?
Gidelim gidelim. Bak ondan geçiyor. Sağ tarafta drop atacak bak.
Elif buraya gel. Efendim?
Kanka sağa dön sağa. Drop atacak. Sol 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 sol. Şimdi sollu git.
Atmadın mı onda?
Atmadı. Aa adam var.
O adamlar önümüzde.
Dur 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 dur.
Şu an önüme geçtim ya. Elif.
Kanka gel rush atalım. Eve de giriyor bir tanesi.
Olur. Eve mi girdi? Bir dakika.
Aynen gel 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 gel. Gel.
Camda. Burada.
Enemies ahead!
Süper.
Bas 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 bas.
Direkt öldü lan.
Bas, bas. Tek öldü mü?
Burada da birisi var.
Enemies ahead!
Nerede?
Yanımdaki binada.
Hayır yok.
Bot mu lan bu? Botmuş, gel kanka gel.
Bot mu?
Aynen botmuş.
Bizim vurduğumuz hangisi?
Kar 98 var burada.
Hemen geliyorum hemen.
M24'ü aldım yalnız, haberin olsun. Hiç kusura bakma.
Ya, bak ya bak. Pardon. O ne lan?
O neyi? Bu. Lan. Vay terbiyesiz vay ya.
Prime 24.
Onu da al. Yanaklığın benim olduğum yerde var.
Kanka buradaki vurduğumuz adam neredeydi?
Enemies ahead!
Sıfırların üstüne çarp at kızım. Nerede? Orada vurmadık, içeride.
Şu cam nasıl içeride?
İçeride vurduk dostum benim bildiğim.
Hayır camda vurduk ya.
Tamam şurada. Benim olduğum yerde.
O camdan vurmuştu.
Bu camda ya. Adamı ikimiz de aynı anda attık. Oo.
Tamam tamam aşağı.
Kanka kusura bakmazsın değil mi?
Neye? AVM mi çekti?
<laughs> Aynen öyle.
Sen var ya sen var ya.
Çok mu çok uyanığım acaba? Efendim?
6x'i bıraktık yere sana.
6x'i vereyim ben.
Var var.
Ben de fazla yani ona göre.
Var var 6x'im var. Nasıl fazla?
Yani bende 3 var.
Hadi bir AVM verdi.
Oo.
Sol tarafımızda.
Toki'den atış var bize hem de. Onu da gördüm.
Aynen.
Sen al onu.
Boş diyor. Daha boşaltmışlar.
Al. O zaman burada adam var, dikkat.
Hakan adam var. Nerede?
Enemies ahead!
Nereden sıkıyor lan bu?
Lan neredesin ya?
Arkadakiler de basmasın.
Nerede?
Dostum burada birisi.
Enemies ahead!
Karşıdan birisi atıyor, gördüm.
Nerede?
O da temiz.
Enemies ahead!
Bak birisi buradaydı.
Enemies ahead!
Gördüm onu.
Birisi buradaydı.
Enemies ahead!
Bir de tepeden ses. Aa, burada birisi daha var. Dur kızım dur.
Nerede?
Şunun arka tarafına geçti.
Enemies ahead!
Basıyorum. AVM vurdum bir tane.
Bas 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 bas, ben de geliyorum.
AVM yedi dostum.
Bomba atıyorum bir tane. Tamam bomba var.
Onun arkasında değil. Bayağı aşağıda.
Tamam ben de bayağı aşağı attım.
Süper ettin o zaman.
Al, al. Daha nerede atıyor bu? Solda solda hep. Evde evde. Kanka. Kaldırman lazım beni.
O temiz dostum.
Kal kal orada kal, orada kal. Görür oradan. Görür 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 görür. Gir içeri.
O temiz daha düştü düştü.
Değil mi?
Asıl sıkıntı bu tarafta şu anda.
Enemies ahead!
Gel o zaman böyle. Kaldıra kaldıra gel.
Dur bekle bekle bekle. Bekle. Benden tarafa dikkat et.
Bir bomba salla oraya. Gelemesinler. Ben şu eve çıkacağım şimdi.
Enemies ahead!
Oo, beni mi dikizliyorsun sen? Bak.
Kim o? İşaret.
Bu ağacın arkasında rahmetli.
Enemies ahead!
Direkt öldü mü?
Hayır ölmedi. Şimdi öldü. Senin şu evde seni vuranı basıyorum ben.
Kanka ölmedi mi?
Düştüydü. Kilit
Tamam dur girme, bombalayalım önce. Önce bombala.
attım bomba.
Bir bomba attım ben. Bir bomba daha saldım. Bir bomba daha var, girme.
Ölmüş ölmüş dostum. Yukarı kattaymış.
Ölmüş mü?
Aynen.
Tamam o zaman.
Bombadan başka bir faydası olmadı bana.
Ben bu kadar hiç alamadım ya. Tepedekine dikkat kanka, o hala orada.
Enemies ahead!
Tepedekiler orada mı hala? Ulan, ulan adam bir de bizi izliyor olmasın.
Orada. Yani vurma onları. Burada arabamız da var.
Olur mu olur.
8'imi de aldım. Hadi ver bir tane daha AVM. Bu saatten sonra zaten AVM vuruşları gider değil mi?
Aynen öyle.
Ister misin bana?
Bir tane daha 8 var burada.
8'im var dostum.
Var mı?
Hayda, yakıtı yokmuş.
Bırak şimdi. Bu
Aynen.
çek.
Şuradaki araca koşmamız lazım. Şu tepeden de
Tamam, koşalım ona.
Enemies ahead!
atış geliyordu. Hatırlıyor musun? Oo, burada var.
Nerede?
Enemies ahead!
Baba bu oyunun
Kötü ettin.
ta kendisinden oynayabilir miyim bundan?
Olur kızım. Of.
Bir daha uzat o kapıyı.
Dostum benim bir can doldurmam lazım, bekle. Hayda, alan gelmiş de. Hem de bu alan sağlam vuracak.
Aynen. Koş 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 koş.
Araçla beni alabilir misin? Şükür.
Çok güzelsin. Ben tam bakıyordum, sen patladın. Gel. Onda AVM vardı galiba.
Aynen öyle.
Aa,
Yalnız hiçbir düşmana burada değil, daha ileri gittiydi. Hiçbir düşmana arkanı dönüp gitmeyeceksin dostum. Bu öğrenememiş onu. Kaskı zırhı varsa onu da ben alırım. Atla.
o dur, 8 2'mi bıraktım. Bir dakika dur.
Tamamdır.
Tamam hadi.
Tamam bakayım kızım, bir dakika. Bakayım ne yazıyor orada? Lan oğlum dur dur.
Hakan yapma.
Adamlar vuramadı da bizi şimdi. Yeni alana gidiyorum direkt.
Git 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 git.
Sağ tarafımıza drop düşmüş. Oo.
Evet adam, evet adam. Yalnız power alacağımız yer lazım bize.
Nerede? Yapma.
Buraya yeterli ya.
Nerede adam?
Bunun diğer tarafından geldi ses. Ya da evin içinden.
Oo. Kanka oradan gelmedi bence. Tepeden geldi. Tepe atıyor tepe.
Nerede lan bu?
Tepeden atıyor. Görüyor musun sen şu an onları?
Bir. Biri gitti.
Enemies ahead!
Attığın işaret belli olmuyor kanka.
Biri gitti dostum. AVM mermisi atabilir misin? 3, 5, 7, 10 tane. <laughs>
<laughs>
O da gitti.
Neredeki adamlar? Ben görmüyorum onları.
Buradaydı.
Enemies ahead!
AVM atabilir misin mermisi? Arkamızdan da ses geldi, haberin olsun. Nerede lan bu? Lan oğlum nerede?
Lan neredesin ya?
Bak bizi sağlam
Lan seni var ya bak mahvedecek. Abi atıyor da nereden atıyor?
gördüm. Gördüm.
Enemies ahead!
Dur kızım.
Orada mı? Şurada değil mi?
Enemies ahead!
Hayır. Şuraya girdi.
Enemies ahead!
Lan oğlum sen vurdun mu?
Yok onu değil, üsttekini vurdum. Kill çaldım daha doğrusu. <laughs>
O hala oraya mı girdi? Burada bekliyor değil mi?
Dostum oradan çıkmıyor. Bak. Gösterdi, geri kaçtı. Şurada bir
Enemies
Bir işaret.
gördüm.
ahead!
Bir daha göster. Bir daha göster. Hadi. Son AVM.
Göster göster.
Son AVM mermisi.
Ya bir daha gösteremez o da. Yeleğimi al.
Vurdun mu yoksa? Az kaldı.
Hayır.
Az kaldı kızım, bir dakika.
Seni var ya bak. Ya hile değilse hiçbir şey bilmem kanka. Çıktığı gibi vuruyor ya.
Kask gerek hiçbir şey kalmadı bende.
Bende de kalmadı, hepsini aldı.
Neyse. 2'ye 1. Düşme. Alan geliyor. Senden tarafa gideceğiz mecbur. Hatta Sego bir oyun oynayalım mı?
Aynen.
Sen dur burada oyalı adamı.
Ne o?
Var mısın? Ölürsem tek başınasın kardeşim.
Ne o?
Ölürsem tek başınasın kanka.
Tamam. O adam oradan çıktı bence.
Göreceğiz.
Hadi bak gösteriyorum, hadi gel.
Öyle yatmayla olmuyor. Hamod Udi.
Yatmış mı oraya?
He.